Ben de. Elif Kıvılcım.
Fırat Oğuz.
Memnun oldum.
Arabada geçirdiğimiz ikinci gündü. Saatler boyu yolları gözetledim. Her an geri.
Bir kez düştü mü cehenneme, hiçbir dua, hiçbir pişmanlık fayda.
Ben Papazım! Bizim Osman'ı sizi bulmam için gönderdi. Beni Tanrı bütün bunlara...
Bize düşen görev daha çok izleyiciyle sizleri buluşturmak olmalı. Daha iyi salonlar gerçekleştirmek olmalı. Biz bu hedefle gidiyoruz. Sanatçının yanındayız. Sizleri çok seviyorum. Yeni sezonda başarılar diliyorum sizlere.
Arabayla mı geldiniz?
Evet.
Ay, trafik çok sıkışık değil mi?
İşte her zaman gibi.
Benimle üç görüşme yaptılar bile. Yani benim hakkımda daha ne